Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Burası yaklaşık olarak otuz dönümlük bir kayısı bahçemiz. Bunun haricinde yirmi dönümde başka bir mıntıkada kayısı bahçemiz bulunuyor. Biz buranın çapasını yapabilmek için Malatya'da Altar Tarım'da Bolat marka bir çapa makinesi aldık. Makinamız yedi beygir dizel, e, Mersin üretimi arkadaşlar. Açıkçası internetten yorumlarına bakmıştım daha önce. Kullanıcıların çoğu memnundu. Şu anda yaklaşık olarak e, elli adet ortalamasında bir ağaç dibini çapaladık ki çapaladığımız bölgeler görüyorsunuz. Yani sadece bir iki tur atıp bırakmıyoruz. Gayet itinalı bir çalışma yapıyoruz. Makinede şu an için ısınmadır, şudur veya randımansızlık gibi bir arızayla falan karşılaşmadık. Şu an için verimi gayet ideal. Sizlere de tavsiye ederiz. Ayrıca herkes için bol bereketli bir ziraat sezonu olsun istiyoruz. İyi günlerde kullanmanızı tavsiye ederiz.